Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı börek yapacağız. Hem de baklavanın yufkasıyla. Hadi gelin yapımına başlayalım.
是他的声音啊。
Bir paket konserve kıyma. Öncelikle konserve kıymamızı döküyoruz. Kıymamız biraz yağlı. Suyunu çekene kadar bekliyoruz. Suyunu çekti, 3 baş soğanımızı döküyoruz.
是他的声音啊。
Hamurumuz içinde kavrulurken baharatlarımızı döküyoruz. Kıymalı soğanımız hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Ocaktan alıyoruz. Böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Tereyağımızı güzelce erittik. Yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. 1 su bardağı sütümüzü döküyoruz. Yufkalarımızı bir bezin altına aldık çünkü kurumaması için.
是他的声音啊。
Şimdi rulo şeklinde sarıyoruz. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. Yemekten sıvı yağımızı kabımıza aldık. Böreklerimizin sarmasını bitirdik. Şimdi üstüne sıvı yağımızı sürüyoruz. Görsel şölen gözlerinizi kamaştıracak.
是他的声音啊。
180 derece fırında kontrolü elden bırakmayalım. Kontrollü bir şekilde de fırına veriyoruz. Haydi fırına. Şimdi dokusunu kontrol edeceğiz. Çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi çatır çatır. Muhteşem oldu.
是他的声音啊。
Hazır almaya son. Muhteşem oldu.